Merhaba arkadaşlar, bu tarifi sen de yap kanalıma hoş geldiniz. Pankek tarifi veriyorum. Malzemelere geçelim. Malzemeler iki adet yumurta, bir çay bardağı toz şeker, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı süt, iki buçuk su bardağı un. Yapılışına geçiyoruz. iki adet yumurtayı kabımıza dökelim. Ardından bir çay bardağı toz şekeri katalım. Mikser yardımı ile yumurta kabarana kadar ve şeker eriyene kadar çırpalım. Çırptıktan sonra dört yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. bir buçuk su bardağı süt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve önceden elemiş olduğum iki buçuk su bardağı unu katalım. Bunların hepsini mikser yardımıyla bir güzel çırpalım. Kıvamı kek hamuru gibi olacak, akışkan olsun. Şöyle göstereyim. Önceden ısıtılmış tavaya kepçe yardımı ile pankekleri döküyoruz. Pankeklerin üstü göz göz olana kadar pişiyor. Ardından ters çevirip diğer tarafını pişiriyoruz. Aynı işlemi diğer hamurlar için de yapıyoruz. Ve pankekimiz hazır. Şöyle şunu da göstermek istiyorum. Kapta kalan hamurda çocukların sevebileceği şekiller çıkartılabilir. Ben çocuklarım için bu şekli çıkarttım. Sizler de istediğiniz şekli verebilirsiniz. Kolay gelsin. Bu tarz videoların devamı için beğeni bırakıp kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hoşça kalın.